Selamlar herkese. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bildiğiniz gibi Eylül ayından çok defa bahsediyorum. Eylül ayının kritik olduğunu sizlere olabildiğince aktarmaya çalışıyorum. Sebeplerine gelecek olursak, TÜFE verisi açıklanacak. Fakat Ankara'da enflasyon %2,64'ü buldu. Yıllıkta ise %40,68 seviyesinde. Bu da ortalama beklenen enflasyonu biraz böyle yükseltmeye doğru çekiyor. Enflasyonun yaklaşık 1.7 gelmesi bekleniyor ama bu veriden sonra, Ankara verisinden sonra bu yaklaşık 1.9 belki de 2'leri bulabilir. Bu da bize şunu ifade ediyor. Normalde faiz indirim rotasında enflasyon baz alınıyor. Yani Merkez Bankası TÜFE verisinden sonra enflasyonu açıklıyor ve TÜFE verisine göre bir faiz indirimi yapıyor. Yani şimdi biz elimizde beklenen 1.7, beklenen buna karşın faiz indirimi de yaklaşık 300 baz puanlık bir faiz indirimi. Şimdi 3 Eylül'de TÜFE verisi gelecek. 11 Eylül'de faiz indirimi başlayacak. Fakat faiz indirim rotasına 300 baz puanla gitmeyeceğiz. Çünkü TÜFE 1.7 gelmeyecek. Bunun sebeplerini gelin açıklayayım. Şimdi ben bir ekonomist değilim fakat şu an ekranlarınıza Iris Cibre'nin yazmış olduğu bir yazıyı getiriyorum. Iris Cibre benim çok yakından takip ettiğim değerli bir ekonomist. Kendisi demiş ki Ankara enflasyonu aylık 2.64 ile yüksek geldi. Yıllık ise 40.68'e yükseldi. TÜİK enflasyon beklentisi 1.7. Fakat %2 seviyelerinde gelebilecek ki mümkün bir veri demiş. Ayrıca gayri safi yıllık hasılada gerçekleşebilecek güçlü çeyreklik veri Merkez Bankası'nın işini çıktı açığı beklentisinde de potansiyel altında büyüme işaret eden durum sapma nedeniyle zora sokacaktır. Artık işler farklı. Merkez artık benim bir hedefim var dedi. O hedefe ulaşmak için dataya tam bağlı hareket etmek zorunda. Dolayısıyla böyle bir durumda merkez faiz indirim boyutunu yavaşlatmak zorunda kalabilir. Beklentisi 300 baz puan. Yani bu tweet'i okuduktan sonra açıkçası kendimce bir plan yaptım. Borsada dedim ki ha, beklenti bu, Ankara enflasyonu bu geldi. Verilen datayı göz önünde bulundurursak enflasyon yani TÜFE'nin de fazla gelmesi kaçınılmaz. Şimdi bu İrisa'nın beklediği %2, yaklaşık %2'ye yakın gelebilir. Zaten aralarında 3 puan var. Yani ya 1.9 gelecek ya 1.8 gelecek ya da 2 gelecek. Yani 2'nin üstü geleceğini düşünmüyorum. O zaten kendisi ekonomist olduğu için bu datayı hesaplamıştır. Güçlü çeyreklik veriden bahsediyor. Bu güçlü çeyreklik veriyi bir kenara koyalım. Yani buradaki aslında açıktan bahsediyor ama bu kafanızı karıştırmasın. Bunu bir kenara koyalım. Bizim odaklanacağımız TÜFE verisi olacak. Yani TÜFE verisi 3 Eylül'de açıklanacağı için 3 Eylül'de açıklanacak. Açıklandıktan sonra bir yol görmek lazım. Yani 3 Eylül'de beklentiye belki paralel gelebilir ama gelmeyeceğini düşünüyorum. Gelmeyeceğini düşündüğüm için de buna göre birkaç planlama yapıyorum kendi portföyümde. Şimdi diyelim ki beklenti üstünde bir enflasyon geldi. Diyelim ki %1.9 gelmiş olsun. Burada 3 Eylül'de gelecek bu haberden sonra endekste bir fiyatlama olacak. Neyi fiyatlayacak? Endeks, faiz indirimi 300 baz puan bekleniyordu. Bu faiz indirimini ben fiyatladım. Şimdi demek ki faiz indirimi daha da geriye gelecek diyecek.
Yani sallıyorum belki 150 baz puanlık bir indirim olacak diyecek ve ona göre satış baskısı artacak. Şimdi kritik nokta şurası. Normalde biz neyi biliyoruz? Faiz indirimi geldiği zaman borsanın yükseldiğini biliyoruz. Yani bu kaçınılmaz bir gerçek. Zaten faiz indirim rotası açıklandı, borsa ralliye kalktı. Şimdi beklenti altında gelecek faiz indirimi ortalığı biraz karıştırabilir mi? Buna değinmek istiyorum. Açıkçası bunu karıştıracağını düşünmüyorum. Yani beklenti üstünde gelen bir enflasyona karşı merkezin agresif bir şekilde faiz arttırması tüm düzeni bozacaktır. O yüzden Merkez Bankası'nın burada yapacağı şey sınırlı bir faiz indirimidir. Yani 300 değil de sallıyorum 200 veya 150'lik bir faiz indirimi çok daha yeterli ve çok daha güvenli olur. Bu otomatikmen yabancı yatırımcının gözünde şu hale getirir. Merkez Bankası çizmiş olduğu bir yol vardı. Ben artık dataya bakarak hareket edeceğim demişti. Böyle bir açıklama yapmıştı. Merkez Bankası şimdi datayı görüp dataya rağmen faiz indirme rotasına gideceğini hiç sanmıyorum. Şimdi 1.9 ya da 2 geldiğini varsayarsak TÜFE'nin enflasyon verisinin, diyelim ki öyle oldu. Tabii ki 1.7 de gelebilir. Yani ben belki böyle söylüyorum ya da ne bileyim İris Cibre böyle yazmış ama belki de öyle geldi. O zaman tabii ki söylediklerim iptal olmuş olur ama biz 1.9'a ya da 2'ye yorarsak kendimizi, %2'lik bir enflasyon geldi. Buna karşın faiz indirimi de 200 baz puanlık oldu. Bu sefer tamamıyla aslında Merkez Bankası çok güçlü bir konuma evrilir. Çünkü ona olan güven artar. Neden ona olan güven artar diyorum? Çünkü Merkez Bankası doğru olanı yapmış oluyor. Yani uzun süre sonra yapılan her adımın doğru olduğunu belki konuştuk. Yanlış adımları da konuştuk ama atılabilecek en doğru adım atmış olacak. Ve bu da otomatikmen piyasada, yani Borsa İstanbul üzerinde bir ne olduğunu anlamadığımız bir gün yaşatacak bize. Yani biz şunu biliyoruz, biz 3 Eylül'de veri sonrasında biraz karışık zaman geçireceğiz. Yani yaklaşık bir haftamız, yani 3 Eylül'den 11 Eylül'e kalan olan süreçte biraz böyle karışacağız. İşte o karışıklıktan çok büyük faydalar sağlayacağız. Çünkü bu karışıklık, emin olun, TÜFE yüksek geldikten sonra aşağı yönlü revize edilebilir veya 11.250'ye tutunup tutunamayacağımız net bir şekilde karşımızda olacak. Şimdi pazartesi günü gerçekleştirilecek olan kredi kullanımlarında %35'e kadar çıkarılan bir uygulama var bildiğiniz gibi. Artık bir kredili işleme girmek istiyorsan, yani 100 bin liralık bir kredili işlem açmak istiyorsan eskiden 20 bin lira bulundurman lazımdı. Şimdi hesabında 35 bin lira bulundurman lazım ki 100 bin liralık kredili işleme girmiş ol. Bu durum böyle olunca otomatikmen hem cuma günü hem de pazartesi günü bunun satışlarını getirecek. Pazartesi son satışları göreceğiz. Yani endeksimizi de yine birazdan grafiklerle değiniriz. Ortalama olacak süreçte 11.250'ye kadar geri çekebilir bu durum. Belki bunun altını da görebiliriz. O zaman gelince bunu da detaylı olarak konuşacağız.
Yani şimdi biz önümüzde çok kritik bir iki hafta var. Bu iki haftanın sonunda da CHP kurultay davası görülecek. Bu da yine kafalarda soru işareti yaratacak. Tabii ki daha önümüzde 2 haftalık bir süreç var. Bu 2 haftalık süreci nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Onlara bakmamız lazım. Tabii ki bu 2 haftalık süreçte nerede ne zaman pozisyona gireceğimi veya neyi alıp neyi satacağım. Çünkü çok büyük fırsatların gelebileceğini düşünüyorum. Tabii ki benim beklentime göre olursa gerçekten çok aşağılardan, çok diplerden belki hisse senedi toplama ihtimalim olur veya eğer pozitif bir algı yaratırsa da yukarı gittiğinde çok ciddi pozisyonlarla çok ciddi karlar elde edilebilir. Bunu da tamamıyla para atölyesinde artık sizlere aktarıyorum. Onun haricinde portföy hareketlerimi, neyi alıp neyi sattığımı Telegram grubumdan sizlere paylaşıyorum. Ama net bir hedef ve stopu belirlediğim tek bir alanı sadece para atölyesinde paylaşıyorum. Sizler de o gruba katılmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde şu an Telegram'a katılıp oradan sabitlenmiş mesajlara göz atabilirsiniz. Endekse geldiğimiz tarafta endeksin yapabileceği hareketleri gelin isterseniz grafiklerle hemen anlatayım. Evet, endeksimiz Cuma günü 11.288 bandında kapandı. Aslında daha fazla aşağıya geldi. 11.270'leri test etti. Hatta 64'lere falan indi. Sonrasında geri düzeldi. Yukarı yönlü toparladı. Şimdi zaten burada benim yeşil ve kırmızı ile işaretlemiş olduğum alan bizim major diyebileceğimiz desteklerden birisi. Yani endeksin o bandın altına düşmemesi gerekiyor. Düşebilir mi? Elbette düşebilir. Düşerse de eğer derinleşirse burada 10.900 11.000 bandını takip edeceğiz. Onun da altına gelirse, hani daha fazla bir geri çekilme yaşadı, o zaman takip edeceğimiz alan şu yeşille benim taramış olduğum alan arası 11.800'e kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz. Tabii ki bu kadar derinleşeceğini açıkçası yani emin olmamak lazım. Tabii ki bilmiyorum. Yani derinleşebilir bu kadar. Belki bunu tabii ki piyasa yapıcılar tarafından nasıl fiyatlanacağını bizim görme şansımız yok. Yani burada bu olmaz dediğin her veriyi oldurtuyor bazen piyasa. O yüzden bu olmaz diye bakmıyorum. Ben en kötüsüne yorarak pozisyonlanma yapıyorum. Burada da en kötü gerçekleşebilecek senaryo 10.700'lere kadar geri çekilmemiz. Şimdi buradan 10.700'e geri çekilir miyiz? Dediğim gibi bunu sen de bilemezsin, ben de bilemem. Kimse de bilemez. Ama ben buna göre planımı yaparsam günün sonunda daha az zarar ile veya belki bu durumu fırsata çevirme lehiyle bir adım öne geçmiş oluyorum. O yüzden ben her daim kötüyü baz alarak yapıyorum planımı ve stratejimi ve bu plan ve stratejiyi de para atölyesinde sizlerle paylaşıyorum. Şimdi 10.750'yi ya da 10.700'ü baz alacak senaryoyu düşünürsek buraya kadar geri çekilmeyi olağan karşılayabileceğimiz bir durumu eğer kendimize verirsek açıkçası burada portföyü kademeli şekilde düştükçe toparlamak gerekiyor. Yani ben açıkçası ne yapacağım? Her aşağı geri çekilmeyi, yani buradan endeks gelir abi aşağı doğru geri çekilme yapar. Her aşağı düşüşü ben kademeli olarak Toparlamaya başlayacağım. Hisse toplamaya başlayacağım. Neden? Ya çünkü piyasa güvenini sen her ne kadar faizi sınırlı bir şekilde indirmiş dahi olsan piyasaya güven vermiş olacaksın. Ya piyasa o an bir karar verecek. Piyasa bunu güvenli bir şekilde fiyatlayacak. Belki bu kadar geri çekilmeyecek. 11.250 ben artık destek yaptım diyecek. Bu sefer gözünü 12.000'lere dikecek. Veya diyecek ki yok abi bu biraz sıkıntılı veya bir tuzağa çekecekler bizi. O tuzakta da aşağı yönlü geri çekilme yaşanacak. O yüzden burada önümüzdeki ayın ilk iki haftası çok önemli, çok kritik. Ve diyorum ya burada profesyonel olmayan trade yapan insanların biraz zorlanacağı bir süreç. Ben trade yapmıyorum, uzun vadeciyim, aldım bekliyorum diyen için yine arkasına yaslanıp işlemden kaçınması gereken bir durum, bir an olacak. O yüzden önümüzdeki iki hafta çok önemli, çok kritik. Birçok fırsatı içerisinde bulundurabilecek ve birçok haber akışının peş peşe olduğu, her hafta bir haberin gelebileceği aya gireceğiz. O yüzden şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.